Ne oldu? Çok mu özledin? Özleyeceksin, düşüneceksin günlerce, gecelerce. Analarımızı, yaşadıklarımızı. Ağlayacaksın, ne yaparsan yap, nereye gidersen git, unutamayacaksın. Hep içinde bir ruh tek önce geçiyor gibi olacak. Sonra bir şarkı, belki de bir şiir, bütün tadını kaçıracak. Suratın asılacak, ağlayacaksın. Gittiğimiz yerlere gitmemeni, geçtiğimiz sokaklarda geçmemeye çalışacaksın. Ama ne yaparsan yap, nafile unutamayacaksın. Evden çıkmak istemeyeceksin ama evde de duramayacaksın. Yatmak isteyeceksin, uyuyamayacaksın. Gözlerin her kapattığında yastığa sarılıp saatlerce ağlayacaksın. Tan yeri ağracak, gün geceyi kovacak. Geceler boyunca üstüne gelen duvarlar bugün de durmayacak. Ne yaparsan yap. Nereye gidersen git. Kiminle yaşarsan yaşa. Benimle geçirdiğin o güzel günleri asla unutamayacaksın.